Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Wildcraft oynamaya devam ediyoruz. Başak'ta ikinci bölümdeyiz. Şimdi bölümümüzden sadece tilki kalmış. Onları da bitirelim önce. Evet. Tilkileri Arkadaşlar bu arada videolarımı bakıyorum da abone olmuyorsunuz kanalıma. Ee, kendiniz bilirsiniz ama benim demek istediğim tek şey şu. Ee, şu an henüz kalitesiz videolar çekebiliyor, çekip çekiyor olabilirim. Ama yani zaten gelişerek böyle güzel video çekmeye başlayacağım. Abone olmuyorsunuz ama gene de. Siz bilirsiniz. Her neyse. Kurt da yok, ay, tilki de yok ki. Bu bölüm muhtemelen on dakika gene olacak. Önceki gibi. Keşke en azından seviye atlamak için sincap falan öldüreyim. Hatta oyunun müziğini ben kapattım. Seviye atladık. Yemek yiyelim. Ay. Başka şurada bir tane var. Oyunda garip bir şekilde iki metre öteden vurabiliyoruz. Elim çarpıp duruyor çatışada. Aha tilki gördüm ama şunu yiyeyim de. Tilkiden önce bunu yemem lazım. Ay yiyemedim. Evet orada tilki var. Bir tane mi iki tane mi? Bir tane.
Normalde ikimizin de bir seviye atlaması lazım ki yeni bir... Evet arkadaşlar, geri geldim. Geldim. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Ödül edinelim bir tane de. Ya, çok da güzel bir hediye değildi. Bu da Leo. Hayvanımız bizden daha iyi. Yani bunu mu geliştirsem? Zaten bunu kullanıyorum. O yüzden bunu geliştirmem daha mantıklı. Arkadan ses geliyor. Dört tane nadir cilt şeyi diyor. Önceki videoda da baktım bir şey. Şimdi yeni görevimiz gelmiş zaten. Üç tane rakun diyor. Dört tane sincap. Bir tane de geyik mi? Hmm. İki tane rakunu buldum bile. Evet, iki tanesi gitti. Şimdi geriye bir tanesi kaldı. İleride de geyik görüyorum bir tane. Şuradaki geyiği öldüreyim. İki tane mi? O zaman muhtemelen bunlar beni öldürür. Evet. otuz altı vurdu. Bir tanesini öldürelim. Öbürünü de öldürelim. İki geyik öldürmek zorunda kalacağım. Bunu yiyeyim ben. Onlar niye aynı yere geliyor anlamıyorum ki. Ben o zaman öbürünü yiyeceğim. Ya salak mısınız? <laughs> Gitseniz öbürünü yiyin. Neyse. Artık ikimiz de onuncu seviye mi olduk? Yok. O dokuzuncu seviye olmuş. Şimdi bir tane şuradan bir yerlerde varsa.
Yok, bunlar olmaz. Çünkü bunlar rakun değil, kokarca galiba. Bir bakalım ne oluyorlar, nereden bakılıyor hayvanlara? Bu rakun böyle. Çok çirkin görünüyor. Gücü ve sağlığı pek iyi değilmiş ya. Sincap oyunda oynanabilen bir karakter mi peki? Seviye on sincaplar böyle mi oluyor? Geyik güçlü. Gücü nasıl olur? Agresif değil mi? Agresif gayet. Yanına gidince saldırma anlamındayız. Agresif değil yani ama yani mesela vurunca agresif. Destansın boss nasıl işte. Hızı iki yüz yirmi, kritik saldırma yüz yirmi beş. Kaçınma. Ben kaçınabiliyorum bundan ama. Yani çoğu kez kaçındım uğraşlarından. Mesela bunlar da çok güçlü oluyorlar arkadaşlar. Neyse biz bu kısmı artık geçelim. Bir tane sandık açayım ilk önce. Param yetiyor zaten. Niye bana bu hayvanı verip duruyor? beş mi? Benim beş tane mi? İyi de benim kurdum var ki zaten. Çok fazla kurdum var. Yeni bir bebek yapma şansı mı verdi bana? Anlamadım ki hiçbir şey ben. Neyse ona ben sonra bakarım. Arkadaşlar kurtlu versiyonu bu arada gelmeyecek. Sormadığınız zaman <laughs> söyleyeyim ben. Neden diyeceksiniz kurtlu versiyonu gelmiyor? Çünkü kurtta bayağı gelişmiş haldeyim. Ve e, maalesef videoyu çekmeden gelişmiş olduğum için maalesef yapamayacağız onunla. Ama belki tilki yapabilir miyim onu bilmiyorum. Çünkü tilkiyi şey yaptım. Açtım ama yani bir onuncu seviyelere geldim. Ya bu niye bana saldırıyor? Canım çok gitti. yüzde kırk canım gitti. Böyle videolarıma yorum yapabilecek kadar fazla abonem olduğu zamanlarda sadece dört tane abonem var şu anda. İşte videolarıma fazla şey olunca, abonem olunca yorum yapmayı düşünüyorum. Muhtemelen elli abone falan yaparım daha. Yani muhtemelen yapmayacağım anlamına geliyor onu.
Bilmiyorum, bu videodan sonra abone olabilir misiniz? Yani abone olabilirsiniz. Bu arada videolarım çok fazla izleniyor ki. Yani ailemden kimse de yani normal izlediğim için haberleri olmuyor. Yani izleyenler tanımadığım kişiler izliyor ama abone olmuyorlar. Ya zaten zorunda değilsiniz ama abone olabilirsiniz gene de. Zaten çok da zor bir şey değil. Bir de yani aslında basit yani. İzlemezsiniz, öyle abone olarak dursun. Şu petimin neden sürekli şey çıkıyor ya? Böyle şöyle hareketler yapalım. Bu da böyle bu destansı bir hareket mi oluyor? Ay yanlışlıkla haritayı açtım. Galiba nadir veya destansı bir şey. Oha! Hareket ediyoruz. Hem de dönmeden hareket edebiliyoruz. Çok değişik. Sadece iki tane daha sincap lazım ama daha deminki sincaplar gitti bir yerlere. Bir tanesi gitti. Diğerlerini alabilecek. Böyle değişik kıyafetleri uğraşalım. Çok hızlı bu arada arkadaşlar. Biraz normalde çok mesela çok yavaştı. Hızlandırdım tabii hepsini de. Geliştirecek şimdi işte. Burada iki tane çocuk var, onları da öldürelim ve görevini tamamlayalım. Aslında hepsi kesinlikle öldürebilirim. Harika. Artık çocuk sahibi olabilecek diyor. Ki yapmayı düşünüyor muyum? Şu anlık yapmayacağım ya. Böyle bir yirminci seviyelerde falan muhtemelen yaptırırım. Aynen sekiz seviye sonra yaptırmayı düşünüyorum. Ayrıca aynı anda iki tane çocuk falan yaptırabiliyor muyuz bilmiyorum ama ikiz oluyor herhalde bu seviyesi. yirmide yaptırmayı düşünüyorum.
Her neyse. Şurada bir tane tavşan öldürelim. Arkadan ses geliyorsa da kusura bakmayın. Evet. Şimdi bunu da öldürdüğümüze göre bir videonun kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş arkadaşlar videoyu başlayalım. Videoyu başlayalı on üç dakika olmuş. O zaman şunu da yiyelim ve kapatalım videoyu. Her videoyu tavşan yiyerek kapatıyorum. Artık adetten oldu herhalde. Neyse, görüşmek üzere.